Güzel bir pazar gününde Eğriliman'da arkadaşlarla beraber avdayız. Şu anda oltama güzel bir balık takıldı. Yukarı doğru almaya çalışıyorum. Çupra olduğunu düşünüyorum. Birazdan hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet. Güzel bir Aralık sabahı pazar gününde Eğriliman'da balık başladı dendi. Biz de bir gelelim dedik. Bakalım, güzel bir nokta atışımız vardı. Çift geliyor, iki taneymiş. O yüzden böyle şey geldi. İki tane birden geldiği için ağır geliyormuş.
Maşallah, maşallah.
İkisini birden şimdi çekeceğim arkadaşlar. Evet, maşallah diyelim.
Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hop maşallah.
O iki tane o.
Görkem tut şunu. Tut bakayım sıradan.
Oha.
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Evet, aldım. Maşallah çektik mi usta?
Çektik usta.
Maşallah.
Ne oldu lan, beyaz bir şeyler akıyor ondan. Onu amına koyayım.
<laughs> Yumurta bırak.
Şans geldi.
<laughs>